Başladı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Abbas Yanbasan. Bugün sokakta olduğumuz için gene çok bağırmıyoruz. Normal konuşur gibi konuşuyoruz. Bugün Canbay Wolker'ın yanına geldik. Yani ikisi öyle mi söyleniyordu lan? Doğru söyledim inşallah. Ayıp olmaz. Video beğen, kanala abone ol, yayın kanallarına gel, oyun kanallarına gel. Bütün kanallara aynı anda abone ol. Gel. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsın?
İyi vallahi, sen nasılsın?
Hoş bulduk, ben de oldum.
Buyur kardeşim.
Gel canım. Biz geldik. Çekime geldik size.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nereye geçelim?
Şöyle buyurun.
Tabii teşekkür ederiz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Yalnız mısın?
Diğer odadalar, ben hemen çağırıp geliyorum.
Tamam, sıkıntı yok. Yalnız kaldık. Çalınacakları bir süzelim, ona göre şey yaparız, konuşuruz onlara.
Kardeşim.
Ne yapıyor kral?
Allah aşkına sen abi hoş geldin.
İyi, hoş bulduk. Sizi basmaya geldik.
Ne yapıyorsunuz? Bu nasıl bir cümle?
Yani öyle derken biz öyle geliyoruz, bakıyoruz, beğeniyoruz, ticaret yapıyoruz, iş yapıyoruz.
<laughs> Ticaret yapacağız mı bugün?
Yapak. Beni de rapçi yapacak mısın?
Ne tarz bir rapçi olmak istersin?
Artık biraz küfürü bırakmak istediğimden küfürsüz rapçi olmak istiyorum. <laughs> Ama diss atmak istiyorum.
Nasıl gidiyor kanka? YouTube yayınlar.
Vallahi iyi değil. Çok yorucu oluyor. Taksicilerle kavga ediyoruz. Yol çekiyoruz. Gelemiyoruz, gidemiyoruz. Sesimiz iyi mi?
İyi.
Nereden biliyor? Öyle geziyorduk. Bugün dedik durak burası olsun. Teşekkür ediyoruz ağırladığınız için.
İyi yaptın. Ne demek kanka, hoş geldiniz. Çalışıyoruz biz de, albümdeyiz. Albüm yoğunluğumuz var.
Ne zaman?
Vallahi hiç tarih belli değil ya. Hiç.
Albümler çıktıktan sonra konser olsun da bizi de çağırın.
Konserler Allah'ın izniyle başlarsa biz de rahatlayacağız. İnsanlar da artık eğlenir inşallah.
Şarkı yapacağız mı? Çok ayı ya.
Nasıl? Bugün mü yapalım mı?
Yap.
Yapalım sana o zaman bir şarkı.
6 aya çıkar benimki büyük ihtimal.
<laughs>
6 aya bitirir miyiz?
Bakalım.
Sen ne bileceksin oğlum? Sen neye bakıyorsun ya? Önemli bir video çekiyoruz. Duvarı çekiyor, manzarayı çekiyor, klimayı çekiyor.
Çünkü detay alıyor.
Evet.
Detay alıyorum oğlum ben.
Tabii detay alıyor.
Sen ne anlarsın?
Tem hayırlı olsun.
Sürekli başa saracak. Ha bura yeni. Bu arada Olcan kardeşimiz güzel bir stüdyo açıyor şu an kendisi.
Maşallah on numara olmuş. Şurayı da çeksene.
Maşallah. Gel gel içeri pavyon.
Burada şarkı mı söyleniyor?
Burası kabin. Burada kayıt alınıyor.
Üf.
Bura prodüktör odası. Bir tane daha oda var içeride.
Her yeri çek. Bir tek oraya değil.
Detay bak, detayı burada al işte. Sponsor Red Bull.
Sponsor Red Bull bir bana olmadı yemin ederim. Her videoda da söylüyoruz ya.
Buraya oldular. Allah Allah.
Her videoda buradan Red Bull'a tekrardan sesleniyorum. Bu 8. video seslendiğimiz. Kanatlanmak istiyoruz.
Çocuklar susamış abi, yardım edin. Nasıl bir şey yapalım Abbas?
Vallahi kafanıza göre 30 saniyelik kısacık seç.
Önce bir beat seçeceğiz. O zaman.
Sen bilirsin kral. Rapçi sizsiniz ya.
Ne tarz bir beat yapalım?
Sen. Gene müzik yapıyoruz. Çok eğleneceğim. Cabbar'a selam. Bilgisayarla çok işiniz oluyor mu burada?
Ya prodüktörler oluyor genelde. Biz çok uğraşmıyoruz bilgisayarla.
Ya lazım değilse götürdüm ağırlık yapmasın diye dükkanda sizi.
Ya canı sağ olsun ya, prodüktör kardeşimizin bilgisayarı ne olacak?
Evet.
Bize bir zarar yok.
Gene karlı çıkacağımız bir yere. Buranın içinde mi söylüyoruz?
Aha kabin.
Evet.
Kabinli. Şimdi beat seçeceğiz.
Boğulur muyum lan ben? Fobim var benim.
Bir şey olmaz.
Oğlum ağzıma tutma şu kamera, biraz uzaklaş. Bir bakak.
Drill sever misin?
O ne?
Drill.
Ne oluyor?
Daha böyle hareketli.
Çok bahtsızmışsın be kanka.
Çok bahtsızdan değil, çok heyecanlıyım şu an aslında.
<laughs>
Hangi biti seçersem ben ayak uyduramayacağımı düşünüyorum aslında.
Güzel bir şey buluyor. Biz uydurtacağız kanka.
Oh, çok iyi.
Bunlara baktık bunu.
Sıfırdan rapçi yapmak.
<laughs> Al sana content.
Evet, videonun başını sıfırdan rapçi yapmak.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz buna?
Söz.
Evet, flow. Yaz hemen.
Hem yavaş hem okuyabileceğiz.
Şu an sözlerim yazılıyor. Çok mutluyum. İkinci rapım çıkıyor. Oğlum götüme sok kamerayı ya.
İçerik ne istersin? Ona göre.
Diss atabiliyor muyuz?
Kendinden biraz bahset.
Diss atabiliyor muyuz?
Cabbar'a mı?
Evet. Cabbar gene yakalandın oğlum. Gene ustaların eline düştün oğlum. Bilebiliyor muyuz Cabbar'ı?
Cabbar'ın
Cabbar'ı ne zaman görebiliriz tahmin?
Vallahi kendisi açmıyor. Ben...
Abbas, Yanbas, Cabbar, Volker, Volker, Cabbar, Yanbas.
Dur ya.
Cabbar gene bittin oğlum. Gene elime düştün. Gene iki tane profesyonel adam buldum. Gene seni kıyma etmek için çalışmalarımız başlıyor. Dış serisi olarak geldiğimiz seride senin bu hafta beni çok kızdırdığını farkına varıp seni bu götüme sokma şunu. Bak kaçıncıya söylüyorum. Ses yalıtımı var bak, o yüzden bağırıyorum.
Sen yaz. Ne yazarsan yaz.
Geberteceğim seni artık. Video beğen, kanala abone olun. Hadi. Tamam Hasan, siktir git amına koyayım.
Şimdi seni kayda alacağız.
Ustalarımız bizi yönlendirsin.
Geç istersen bir deneyelim.
Bir demo deneyelim mi seninle?
Tamam. Onu alayım mı?
Tamam. Onu al sen yanına.
Ezberleyemedim ben. O kadar tekrar.
Beat'i ben açıyorum. Wolker'cığım kayıt işi sende. Ben burada esnaf modeli geç geç.
Bilir miyiz ya?
Kanka tak. Seni muteledin mi?
Beni duyamaz ki şu an.
Tamam. Talk tuşu yok değil mi? Sesimiz geliyor mu Abbas?
Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Sesimiz hiç gitmiyor lan oraya.
Başlıyorum.
Çok iyi. Çok iyi hadi. Ses aç lan. Bakalım.
Abbas, yanbaş, yolundasın Cabbar. Ne a yaksın.
Tamam. Vur gelsin. Ne diyor ama?
Sana ekmek yok. Hadi paşam yana. Nasılım?
Dur daha devam.
Şimdi başlangıç nasıl?
Çok iyi çok iyi.
İyi mi?
Okudum. Ben hiç beklemiyordum öyle valla.
Vallahi mi? İyi iyi.
Ben dedim şey yapmaz herhalde. Kaçırır falan. Takır takır okuyor.
Yo iyi.
Şimdi bir üstünü okuyacaksın. Bak.
Abbas, yanbaş, yolundasın Cabbar.
Daha yüksek.
Ne a yaksın, çözemedim valla.
Daha üst. Bak.
Daha da bağıracağım.
Abbas. Yanbas.
Yolundasın Cabbar.
Ha bu.
Ne a yaksın. He anladım.
Yani bak şimdi bak.
Anladım.
Abbas.
Abbas, yanbaş, yolundasın Cabbar.
Yanbas. Nasılsın Cabbar? Aynen.
Tamam yapacağım. Cabbar bittin oğlum sen. Bak bunca adam senin için uğraşıyor.
Cabbar.
Daha arka planda 30 kişi daha var. Herkes senin için uğraşıyor.
Seni çiğ çiğ yiyeceğiz.
Oh be, oh.
Sırf sana diss atmak için 2,5 saatlik yoldan geliyorum. Bir de dönüşüm var. Bir de bugün cuma.
Aman abi.
Dönemeyeceğiz de 5 saat. Senin için Cabbar. Çok seviyorum seni. Herkese çok seviyor gördüğünüz üzere. Böyle konular herkes yardım etmek istiyor böyle. Cabbar'a diss diyorum. Olmayan imkan çıkıyor birden. Niye bilmiyorum artık. Nasıl bir adamsın sen bil.
Diyor ki dur lan Cabbar ne diyordu? Kaç şama, şama ile <laughs> hoşuma gitti lan.
Şama 1, Şama 2.
Hadi bakalım.
Umut inşallah beat'i bırak bir yere satmamıştır. <laughs>
Abbas, yanbas, yolundasın Cabbar. Ne a yaksın, çözemedim valla.
Yine double yapacaksın.
Bir tane daha yapacağım bundan.
Aha. Çiftleyeceğiz o sesleri.
İki
Bir bakak sen
İki tane daha alacağız.
tane daha yap.
doğru diyorsan.
İki tane daha alacağız.
Tamam. Abbas, yanbas, yolundasın Cabbar. Ne a yaksın, çözemedim valla. Kaç kurtar sen, burada kral baban. Sen... Spotify'da para var mı?
Sen ne diyorsun?
Vallahi mı?
Ya.
Benim YouTube videolarını sesini sadece Spotify'a eklesem bir şey olur mu?
Çünkü mantıklı.
Değil mi? İzlenirse 15 dakika.
Kanka dakikası da uzun.
Bir tanesi ortalama.
Şöyle düşün. 100.000 izlensin abi.
Hı.
Temiz.
Hazır mısın?
Hazırım, yüksek sesle.
Evet. Koy amına.
Aynısından.
Sen burada kral baban, sana ekmek yok. Hadi paşam yallah. Abbas, yanbas, yolundasın Cabbar. Ne a yaksın, çözemedim vallahi paşam yallah.
Çok iyi değil mi oğlum?
Nasıl?
<laughs> Garip bir şekilde hoşuma gitti ha.
İyi oldu mu?
Ya vallahi billahi çok tatlı geliyor kulağa.
Varsa Spotify'da 500 bini koyayım bunu.
Kim?
Koyayım.
Bunu full yaparsak ama. Verse'ü mörsü.
Sizin şimdi bu şarkıyı ben nasıl alacağım?
Biz MP3 çıkaracağız sana. Abbas 10 dakikada bunlar oluyor. Tatlı bir şey ama.
10 numara, elinize sağlık ha.
Bu numara, bunu şey yaparız. Bunu demo diye ver orada. Sana bunu fullünü yapalım.
Tamam olur.
Abbas, Yavaş, yolundasın
Bizim stüdyoda bir otururuz, bunu bitiririz.
Tamam.
Cabbar. Ne ayaksın, çözemedim
Buradan söyleyelim mi o zaman? Söylüyorum.
Çözemedim bak. Söyle söyle.
valla. Kaç kurtarsen, burada kral baban.
Bu arkadaşlar demosudur. Sadece video için yaptık. Bu şarkının fullünü de çıkaracakmışız.
Sana ekmek yok, hadi paşam
Sözünü aldık.
Spotify'da söz, vallahi
yallah.
Tamam, sözünü aldık.
söz. Spotify'da yayınlayacağız.
Tamam. Spotify, ama ben parasını veririm.
Kim?
Vermem parasını.
Senin parası canım. Bizim parayla işimiz.
Spotify benim olsun. Tamam.
Bize sadece biz yardımcı olur dağıtırız.
Eyvallah kral, teşekkür ederim. Montun güzelmiş ha kral.
Allah razı olsun, eyvallah. Giy. Giy.
Allah razı olsun, teşekkür ederim.
Harbi giy. Birazdan çünkü onun bir tane taliplisi geliyordu.
He.
İyi oldu.
İyi mi oldu?
<laughs> Benim Abbas'ın. <laughs>
Nasıl?
Çok iyi.
Bana oldu deme, tam benlik. Teşekkür ederim, sağ olun.
Canın sağ olsun kardeşim benim.
Şimdi rapçi oldu mu bende?
<laughs> Keşke montlu olursa ya.
Rapçi montu. Montu kalsın adamın. Hava soğuk.
Giy giy kalsın üstüne, o soğuk ya.
Harbi mi?
Vallahi.
Tamam, iyi, cepleri de dolu ama.
Ya maske vardır, şarj vardır.
He, şarj aletim de yoktu.
Harbi mi?
He.
Kullan.
Allah razı olsun, teşekkür ederim.
<laughs> Lan Abbas yere çıkmışsın ha.
Mont pahalı mı?
He?
Pahalı mı?
Ya ideal.
İdeal. Çözemedim valla. Kaç kur tersen burada kral baban. Sana ekmek yok. Hadi paşam yallah. Siz müziği bir ara atarsınız.
Yok, hadi paşam yallah.
Biz kalkalım artık.
Abbas, yanbas, yolundasın cabbar. Ne ayaksın, çözemedim valla. Kaç kurtar sen, burada kral baban. Sana ekmek yok, hadi paşam yallah. Abbas, yanbas, yolundasın cabbar. Ne ayaksın, çözemedim valla. Kaç kurtar sen, burada kral baban. Sana ekmek yok, hadi paşam yallah. Yeah man. Yeah, nasılım? Elinize sağlık, 10 numara oldu.
Senin sesine sağlık kanka. Biliyorsun 10 dakikada
Allah
Ne demek?
yapabildiğimiz
razı olsun.
Yok, her zaman.
güzel tatlı bir müzik oldu.
Teşekkür ederim.
Bunun fullü yakında gelecek Abbas Spotify kanalında.
Normalde ben... Söz ver, söz ver.
Söz veriyorum gelecek vallahi bak.
Tamam, teşekkür ederim. Ben normalde sizi soymaya gelmiştim. Kusura bakmayın, şöyle vereyim. Allah razı olsun.
<laughs>
Sizinle bir soyarız artık, ne diyeyim?
O orayı bekliyorum. Bak gelin orayı soyun ama.
Tamam, teşekkür ederim. Biz kaçalım artık, geç oldu. Allah razı olsun.
Kanka trafik de var.
Bunu da bana bir atın, ben videoyu koyayım.
Tamam. MP3 alsana Umut.
Tamamdır.
Mailden atarız.
Mail
Mail.
Tamam, sıkıntı yok.
yolla. Var mı isteğiniz Brojon'dan?
Canınızın sağlığı, Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet.
Teşekkür ettim her şey için.
Hadi Allah'a emanet. Kanka sana da şöyle tak.
Eline koluna sağlık kral, Allah'a emanet ol. Çok teşekkür ettim.
Her şey için.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bitiriyoruz. Şimdi evimize gideceğiz. Bir 8 saatlik yolculuğumuz var. Bir şey söylemek ister misiniz?
<laughs> İl dışı. Kardeşim vallahi ağzına sağlık. Müzik, ben müzik kulağım böyle olduğunu bilmiyordum.
Teşekkür ederim.
Baya baya takır takır okuyorsun BPM'in üstüne.
Vallahi mı? Oh, çok iyi.
Sana metronom da kullanmadık.
O ne?
Şimdi metronom.
Şimdi boş ver.
Başla.
Siktir et ya.
Ya.
Bir şeyini çalmadık değil mi adamların?
Allah Allah, ben bu kapıyı...
Bırakak vallahi müziği çaldık yeter.
Aa, nakaratımızı çaldınız.
Vallahi adamların yapacağı müziği çalmışız. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet.
Bir dahakine de M4 bekliyoruz.
M4 silah mı?
Ya.
Bir uçak savar yapacağım ben.
<laughs> Ya Bixi.
<laughs> Tamam.
Doçka falan getir. Hadi Allah'a emanet, görüşürüz.
Allah'a emanet, görüşürüz.